Bak, çalışırken öyle bir söze denk geldim ki muazzam. Bunu not aldım ve bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Diyor ki prioritize limited resources against unlimited opportunities. Maalesef ülkemizde özellikle yaşı daha genç olan arkadaşlarda bir fırsat kaçırmışlık kültürü var. Böyle bir inanç var. İşte o, o fırsat kaçtı, bu fırsat kaçtı, şu fırsat kaçtı. Ama sözde diyor ki sınırlı kaynaklarını sınırsız fırsatlar için önceliklendirmeyi öğrenmelisin. Yani elimizdeki fırsatımızın, elimizdeki kaynağımızın ne olduğuna bakmalıyız. Kaynağımız zekamız olabilir, eğitim seviyemiz olabilir, mücadele ruhumuz olabilir, bir alandaki yeteneğimiz olabilir, elimizdeki diploma olabilir. O yüzden kaynağımızın ne olduğu önemli değil. Hepimiz sınırlı kaynaklara sahibiz. Ama sınırsız fırsatlar var ve sahip olmuş olduğumuz kaynakla bu fırsatları kovalamaya devam.